Merhaba arkadaşlar. Bugün size masaüstü yani bildiğimiz laptoplara nasıl Roblox yükleyebileceğinizi göstereceğim. İlk önce tabi bayağı kasıyor bende şu an. Nedenini, sebebini sormayın, laptopu biraz ısındırdım. İlk önce buradan geliyoruz. Bizi Xbox uygulamasının yüklü olduğunu emin olun. Xbox uygulaması bizim çok işimize yarayacak burada. Tabii VPN yani VPN olduğundan da emin olun. Çünkü VPN'siz Roblox yüklemeniz yapılır ama oynayamazsınız ya da yüklenemez. Geliyoruz buraya, Roblox yazıyoruz. Buradan 2000 yazılı Roblox abimizi tıklıyoruz, tıklıyoruz ve buradan gördüğünüz gibi burada Roblox var. Şimdi burada size yükle diye buton olacak. Buradan yükleyip buradan sırayla göster dedikten sonra yüklendiğinde böyle böyle size bilgiler gelecek. O bilgileri doldurun ve işte bu kadar. Roblox'unuz yüklendi. Tabii ki de bu şey değildir. Bu bir sponsorluk ya da bir işe yaramıyor. Ama söyleyeceğim bu uygulamayı da tavsiye ediyorum. Warp 1.1 diye geçiyor kendisi. 1.1.1.1 uygulamasını yazarsınız eğer sadece 4 tane 1.1 yazırsınız çıkıyor arkadaşlar. Ya da direkt Warp yazarsınız da çıkıyor. Böylece hem güvenli sistem sayesinde Roblox'u da güzelce istenen şekilde yükleyebilir. Bende var. İzlediğiniz için teşekkürler. Her YouTuber gibi sizden like ve abone istiyorum.